Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'la ilgili ilk videomu atıyorum. Bilgi verme videosu olacak bu arkadaşlar. 9000 kupayım görüyorsunuz. Yani bu kanalda Brawl Stars içerikli, gülmeme challenge, futbolla ilgili veya normal gülmeme challenge gelebilir. Gelecek zaten. Brawl Stars'la ilgili şöyle dükkana geliyorum. Yani bu bilgi değil, sadece bir şey göstereceğim. İzlemeseniz de olur. Kırmızı büyücü Barley'i alabilirim. Ama almayacağım, biriktireceğim. Arkadaşlarımız var. Kulübümüz Aimer'lar Kulübü. Şöyle girince de görürsünüz zaten. 1 milyon kupayız. Brawl Pass diye bir şey geldi oyuna biliyorsunuz. Ve görevler geldi. Görevler yapıp buradaki şeyleri alabiliyorsunuz. Ben 17. yerdeyim. 16-17'deyim. Ama 30 taş verip yani görevleri atlayabilirsiniz. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Bilgilendirme videosuydu bu. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan like atmayı unutmayın. Bay bay. Sonraki videolarda görüşürüz.